Hepinize selam arkadaşlar. Bugün My Winter Car oyununun sızıntıları ve teorilerini incelemek için bir araya geldik. Oyuncular tarafından paylaşılan resimler ve bilgilerle dolu heyecan verici yolculuğa hazır mısınız? Güncellemeler ve sızıntılar hakkında daha fazla içerik görmek istiyorsanız videonun altındaki Discord linkine tıklayabilirsiniz. Yeni bir Discord açtık. Orada toplanıyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, zil simgesine tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilir, heyecan verici içeriğin bir parçası olabilirsiniz. İlk olarak gördüğümüz birinci resimde klasik lastiklerin üzerine çivilerle donatılmış bir kış versiyonu görüyoruz. Kışın karlı yollarda daha iyi bir tutuş sağlayacak özel bir lastik geliyor olabilir mi? Bu konuda sizin teorileriniz neler? İkinci resimde ise karşımızda bir iş başvuru formu çıkıyor. Flea Market ifadesi dikkat çekiyor. Oyun içinde yeni bir iş yeri açılıyor olabilir, markette çalışıyor olabiliriz ya da yeni bir görev eklenmiş olabilir. Bu belgenin anlamını biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Üçüncü resimde aracımızın iç mekanını görüyoruz. Muhtemelen oyundaki aracımızın iç mekanı bu şekilde olacak. Dördüncü ve altıncı resimlerde gördüğümüz oyuna muhtemelen eklenen yeni NPC araçları olacak. Hatta yarış arabalarını da görebiliriz. Yarış modları veya etkinliklerle ilgili heyecan verici gelişmeler olabilir. Yeni yarış türleri falan olabilir belki. Beşinci resimde bilgi tablosu var. Üzerinde farklı ifadeler var. Oyun içinde ekonomik durumu ve belki yeni görevleri veya iş fırsatlarını işaret edebilir. Yedinci resimde Futufone Calling Connection yazıyor. Bu da bilmiyorum, bir telekom şirketi ya da telefon, internet herhangi bir şirket olabilir ya da bir yeni bir iş imkanı olabilir oyun içerisinde. Onu da göreceğiz. Ve son resmimizde de bir donmuş göl gibi bir yol görüyoruz. Karlı bir yol. Sonuç olarak bu sızıntılar ve teorilerle dolu görüntüler My Winter Car oyuncularını heyecanlandırmaya yetiyor. Belki de oyunun geliştiricisi bize bir sonraki büyük güncellemeyi ve genişleme paketini bir şekilde yayınlayıp gösterir. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Eğer sizin de bu konuda düşünceleriniz, teorileriniz veya sızıntılarınız varsa yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca dediğim gibi Discord topluluğumuza katılmak için aşağıdaki bağlantıyı kontrol edin. Hepinize keyifli oyunlar dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.